Evet arkadaşlar, ben yeni bir blog sayfası oluşturdum. Zaten bu videoyu da blog sayfamda paylaşacağım. Bugün Microsoft SQL Server 2014'te tablo oluşturma, SQL kodlarıyla tabloya veri ekleme, veri silme ve veri güncelleme işlemlerini göreceğiz. Programı açtığınızda böyle bir ekran karşınıza geliyor. Bu server name bilgisayarınızda kurulmuş olan programı kurarken size seçeneklerde verilmiş olan lokal bir adres. Connect deyip bağlanıyoruz. Buradan yeni bir tane database oluşturacağız. Sağ tıklayıp New Database seçeneğini seçiyoruz ve database'in ismini veriyoruz. Ben dershane yapacağım. Dershane 1 diyeceğim hatta. OK dedim ve benim dershane 1 tablomu oluşturdu. Dershane 1'i açıyoruz. Tables'a. Zaten bu bir veri saklama programı. Veri saklama için kullanıyor. Sağ tıklayıp table dedim. New table yazıyor. 2010 sürümünde sadece table yazıyor. Ben bir tane dershane tablosu oluşturacağım. Dershane tablomda dershanenin adı olacak, dershanenin ili olacak, dershanenin il kodu olacak. Yani bu şekilde hem string ifadeleri hem de integer ifadelerin kaydı nasıl yapılıyor onları göstereceğim size. En başta tabloyu oluşturduğumuzda bunun her kayıt için bir numara vermesi lazım ve bu numaranın otomatik artan bir sayı olması lazım. Yani ben bir tane veri kaydettiğimde ona bir, ikinci kaydettiğimde buna ikinci kayıt demesi lazım. Çünkü veri silerken ve veri güncellerken bunlara ihtiyacım olacak. Her neyse, buna dershane ID diyorum. Her zaman bu dershane ID dedim. Benim demin bahsetmiş olduğum integer olan ifadem. Allow nulls boş geçilebilir anlamına geliyor. Ben bunu kaldırıyorum. Bu boş geçilemez. Kendisi zaten otomatik artacak. Dershane ad diyorum. Nvarchar, yani klavyeden girilen string bir ifade ifade ediyor. Ve dershane il no diyelim. Bunu da integer yapalım. Birinci anahtarı belirlemek için, yani otomatik artan sayı olması için integer olan değişkenimde, yani dershane ID'min üstüne geliyorum. Buradan set primary key seçeneğini seçiyorum. Yani birinci anahtar olarak belirle. Tabii ki de bununla bitmiyor. Columns property kısmından dershane ID seçeneğim seçiliyken identity seçeneğine geliyorum. No olan kısmın üstüne iki defa bastığımda bu kısım yes, iki tarafta yes olan ifadeye dönüşüyor. Dershane tablomu kaydediyorum. İsminde TB dershane diyorum. Ardından OK'ye basıyorum ve tablomu kaydetmiş bulunuyor. Tables'ı açıyorum. Bakıyorum, burada TB dershane tablom oluştu. Eğer ki burada göremiyorsanız sağ tıklayıp yenile yaptığınız takdirde tablolarınızı göreceksiniz.
Tablomu açmak istiyorum. Design kısmında, yani bu kısmını getiriyor. Dershaneye yeni bir alan ekleyip yeni bir alan silebiliyorsunuz. Edit Top 200 Rows var. Buna tıkladığınızda tablonuzun iç yüzünü gösteriyor size. Ben buraya veri kaydetmek istiyorum. Dershanenin adı sınav dershanesi olsun. İl nosu da 07 olsun. Bu şekilde kayıt yapabiliyorum. İkinci bir dershane ekleyelim. Buna da çözüm diyelim. İl nosu gene 7 olsun. Ama önemli olan burada kodları kullanmak, yani SQL dilini kullanmak. Ben buraya bu şekilde kayıt yapmaktansa kodla kayıt yapacağım. İleride kullanacağımız farklı programlarda bu kodlara ihtiyacımız olacak. Şu anda size sıfırdan anlatıyorum zaten. New Query'e geldik. New Query benim kod yazma kısmım. Öncelikle bir tablomu ben listelemek istiyorum. Select yıldız from tb dershane dediğimde kodu yazdım kısmı seçip execute seçeneğine tıkladığımda benim aşağıda tablomu listeliyor. Ben bu tabloma kayıt yapmak istiyorum. Demin elle yaptığım kısmı kod yardımı ile yapacağım. Insert into diyorum. Hangi tabloma? Tb dershane tabloma. TB dershane tablosundaki alanları buraya yazıyorum. ID dışındaki alanlarım. Çünkü ID'm otomatik artıyor. Onu ben bir alan ekleyemiyorum. Dershane ad dedim. Aralarına virgül koyaraktan dershane ilno alanlarına values benim elle gireceğim alanlarım. Bunu da tekrar parantez açtım, kapattım. String olan ifadeler, yani klavyeyle girilecek harflerle yazacağım ifadeler tek tırnak arasında yazılır. Dershane adı çözüm 2 olsun. Bunun il ID'si de Ankara'nın kodu olsun, 6 olsun. Bu kısmı seçtiğimde execute dediğimde bir tane kayıt eklendi diyor. Bakalım, select yıldız from tb dershaneyi seçip dershanemi listeleyeyim. Benim buraya çözüm 2 diye kaydım geldi. Şimdi bu kaydı silmek istiyorum mesela ben. Bu kaydımı silmek için kodum var. Delete from hangi tabloda? TB dershane tablosunda. ID'ye burada ihtiyacım olacak. Sınav, çözüm kısmını silmek istiyorum ben. Çözüm adında birkaç tane dershane olabilir farklı illerde. Ben sadece çözümleri sil dersem bütün illerdeki çözüm dershane silecek. Ben 2 numaralı dershane ID'si olan 2 numaralı çözüm dershane silmek istiyorum. Where diyorum. Dershane ID eşittir 2 dedim. Seçiyorum, çalıştırıyorum. Bir tane kaydım başarıyla silindi anlamına gelen bir kod veriyor. Tekrar listeleyelim. Listeledim. Benim çözüm tablom, çözüm alanım gitti. Şu anda güncelleme işlemini yapıyorum.
Bir de mesela ben çözüm 2 değil, çözüm 3 yapacağım bunu. Ama ben tekrardan yeni bir alan eklemek yerine bu alanı güncellemek istiyorum. Bunu da update, tablonun ismi gene dershane, set diyorum. Hangi alanlarımı güncellemek istediğimi söylüyorum. Ben dershane adımı güncelleyeceğim. Dershane ad eşittir, çift tırnak içinde harflerle kullandığım string ifadelerimi yazıyorum. Çözüm 2 değil de ben bunu çözüm 3 olarak değiştiriyorum. Ama hangi kaydımı değiştireceğim? 3 numaralı kodumdaki, 3 numaralı dershane ID'mdeki dershanenin adını çözüm 2 değil de çözüm 3 olarak değiştiriyorum. Dershane ID eşittir 3 olanın dershane ID'si 3 olanın TB dershane tablosundaki dershane ID'si 3 olanın dershane adını çözüm olarak değiştiriyorum. Seçiyorum ve execute dediğimde bir tane alanımız eklendi diyor. Listeleyelim. Çözüm olarak değişmiş oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tabloya alan ekleme, alan silme ve alan güncelleme işlemlerini gösterdim size. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.